Galatasaray adına tarihi bir gün yaşandı. Ali Sami Yen Spor Kompleksi RAMS Park'ta düzenlenen etkinlikte, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Tevfik Fikret ve Ali Sami Yen'in anıtları törenle açıldı. Törene Galatasaray Başkanı Dursun Özbek başta olmak üzere kulüp yöneticileri, sporcular ve davetliler katıldı. Dursun Özbek burada şu açıklamalarda bulundu: "Bugün burada yalnızca üç büyük ismi onurlandırmak için değil, Galatasaray'ın ve Türkiye'nin tarihsel yürüyüşüne ışık tutan üç değeri bir araya getirmek için toplandık. Bu heykel sadece bir anıt değildir, bir fikir zincirinin, bir medeniyet yolculuğunun sembolüdür." Tevfik Fikret, yalnızca Türk edebiyatının büyük ismi değil, aynı zamanda Galatasaray Spor Kulübü'nün hami başkanı olarak bu kulübün karakterini belirleyen en önemli düşünürlerden biridir. Atatürk'e ve Cumhuriyet idealine ilham veren ahlakı, vicdanı, bilimi merkeze alan felsefesi bugün hala Galatasaray'ın damarlarında dolaşmaktadır. Açılışını yaptığımız bu heykel, Galatasaray'ın yalnızca sportif başarılarla değil fikri, vicdani, irfanı ve kültürel mirasıyla dimdik ayakta olduğunu simgeliyor. Bu heykel, geçmişe bir saygı duruşu olduğu kadar geleceğe verilen sözdür. Atatürk'ün, Tevfik Fikret'in ve Ali Sami Yen'in ışığı daima yolumuzu aydınlatacaktır. Galatasaray Stadı'nın önünde Atatürk, Tevfik Fikret ve Ali Sami.